Türkiye'de ve dünyada bir ilke oluşturduk. Kendi hakkımıza uygun şekilde bilinçaltı eğitimleri harmanlayarak ayetlerle birlikte kişilere aktarıyoruz. Çünkü neden? Kişi tekamül yasasını bilmediği sürece hiçbir bilinçaltı ve kişisel gelişim alanında tamamlanamaz.
Amacımız bütüne katkı olmak, e, seven sevmeyen herkese katkı olmak, kelebek etkisiyle dünyaya yayılan bir e, zincir oluşturmaya niyet ediyoruz. Twitter'da mevzu bahsimiz oldu. Twitter kullanmıyoruz. Bir beyefendi bizi diline dolamış. Zaten belli. E, kendisi komünist bir insan. E, sıraya koymuş bizi. Yani Cumhurbaşkanı'na da mevzu bahis etmiş. <laughs> Yani Cumhurbaşkanı da daha önce konu almış. E, Cübbeli'ye de atmış. Ondan sonra e, yani bu anlamdaki insanlara hep bir atıfta bulunmuş. Tek bayan beni ele almış. E, yani sevinsem mi, <laughs> üzülsem mi bilemedim. Sevindim. Niye? <laughs> Demek ki birilerinin dikkatini çekiyoruz. Me- meyve veren <laughs> ağaç taşlanır misali. Kendilerince konuşuyorlar, e, aktarıyorlar. E, benim için evet bunlar çok büyük bir gurur kaynağı. Büyük keyif alıyorum. E, neden keyif alıyorum? Çünkü konuşuluyorsak demek ki değer veriliyor bize. Demek ki dikkatlerini celbettik. E, demek ki birilerini rahatsız ediyoruz. E, kendimi takvalı olarak görmüyorum ama müsli iman sahibiyim ve mümkün olduğunca da elimden geldiğince bu kaidelere uygun yaşamaya çalışıyorum. E, tesettürüme dikkat ediyorum. Ayete uygun tesettürümü giydiğimi düşünüyorum ahir zamanda. E, modern giyimliyim. Çok da hani böyle kapalı bir giyim, hani takva boyutunda bir giyime sahip değilim. E, dolayısıyla da giydiğim kıyafetler gözüküyor. E, çok rahat e, giyinirim. Güzel de giyinirim. <laughs> Güzel giyinmeyi de severim. Bu konuda no problem. <laughs> Hiç sıkıntım yok. Ee, yani bir cemaat veya bir cemaatin temsili veya da bir medresenin temsili uzantısı değilim. Ve piyasaya da hoca olarak yürümedim. <laughs> Çünkü ben eğitmenim. Hatta hoca vasfını da sevmiyorum. Neden? Ee, medresede olanlara hoca denir. Yani ben eğitmenim zaten. Peçeyi mahremiyetimi göstermemek adına kullanıyorum. Normal hayatta peçeli değilim. Peçe kullanmıyorum yani gündelik hayatımda. Gördüğünüz gibiyim. Nasıl giyiniyorsam öyleyim yani. İkincisi de lüks yaşantımız. Lüks <laughs> adı üzerine lüks. <laughs> Çok güldürüyor beni. Neden güldürüyor biliyor musunuz? Ee, lüks yaşantımı göstermeyi çok seviyorum. Niye seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bayılıyorum bunu gösterirken. Çok da keyif alıyorum bundan. Neden? Çünkü oradaki her tabağın üzerindeki nimet, her tabak, her üstümdeki kıyafet alnımın teri. Teri, teri. Alın terini bilir misiniz? Alın terinin ne olduğunu bilir misiniz? Diyorum. Yani sırtımı ne babama dayadım, ne de kocama dayadım. Ne kocamın bir lirasını yedim, ne de babamın bir lirasını yedim. Ne onun bir lirası bu yolda bana hizmet etti, ne de kocamın bir lirası hizmet etti. Bu yüzden göstermeyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden ona şükrümü yapabiliyorum ki Rabbim de bana yağdırıyor. Değil mi? Yani şimdi ona şükrümü yapma noktasında eksik olsam böyle bir mal varlığına da sahip olamazdım güzel kardeşlerim. O yüzden Mercedes'imi de çok güzel gösteriyorum ve bundan da çok keyif alıyorum güzel kardeşlerim, çok keyif alıyorum.
Evrenle haberleşenler, kuantumcular. Tamamen negatifi atıyorum. <laughs> Evrene gönderiyorum. Yanındakinle konuşmaz, evrenle konuşuyor. İş yerinde bir kız var, gıcık oluyorum. E konuş, diyalog kur, söyle ona. Hayır, ben evrene göndereceğim. Evrenden sektirip ona getireceğim. Var mı aranızda? Vardır, çok moda birkaç senedir. Kuantumcular. Ulan kuantum fiziğin ap ağır bir kolu. Yani tuğla gibi kitap. Kuantuma giriş bu kadar. Yani sorsan ne fizik bilir ne bir şey, ne makrokozmos, mikrokozmos, ne bileyim işte <laughs> neydi elektron, proton bilmem ne. Yok, hiç bilgi yok. Kara madde nedir, ne oluyor, evren genişliyor mu, onlar yok. Migros'tan şey Secret kitabını alıyor. Ulan uyansana, kitap nişastanın yanında duruyor zaten.